Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gölgeye geçeyim de kendi yüzümüzü görelim. Evet arkadaşlar, bahçeye geldik. Bahçenin durumu perişan. Biliyorsunuz fırtınadan sonra aferin kuş da geldi, oynuyor üstümüzde. Arkadaşlar bahçenin durumu perişan. Dün Antalya'da fırtına saatte 150-155 kilometre hıza ulaştı. Ve mahvetti ortalığı. İnanın bahçeye sabah geldik, her yer her yerdeydi. Şimdi size göstereceğim. Ali Rıza ile geldim. Çünkü başımıza gelecekleri biliyordum. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Şakası bak geldim gene atmaya saldırdı Boran abinin kuşuna.
Aynen. Boran kuşa sabah atmaca saldırdı.
Vallahi sıkıntı benden var, bilmem çözemedim.
Gitti elinden aldılar. Bu boz takkalı yavru biliyorsunuz. Çalışma yavru. Bir önceki videomda sizlere bunu atmıştım. Havada çalışıyordu. Olacak demiştim. Bugün ilk defa tek attım arkadaşlar. Ali Rıza beğendin mi? Nasıl?
Güzel abi, güzel kaçıyor. Uzuyor. Rahat.
Metraj nasıl?
Vallahi bu hayvan bir herhalde 70-80 yürüyecek gibi. Durum onu gösteriyor.
Değil mi? Arkadaşlar cutlar paramparça.
Çok rahat.
Şöyle göstereyim size.
Junior yatıyor.
Cutlar paramparça. Kuşumuz geldi. Gidiyor. Bir şöyle uzaktan bir seferini size çekeyim. Ali Rıza, şu ne la Ali Rıza? Siyah bir şey var şurada. Poşet mi?
Çanta herhalde.
Ortalık havalandı arkadaşlar. Şöyle dışarıya doğru çıkayım da şuradan hayvanın kuşun bir seferini çekelim. Bakayım şöyle bir size güzel bir oyun çıkaracak mı? Döndü tekrar. Boran arkada temizlik yapıyor. Köpekler de o yüzden havlıyor. Sal beni, sal beni diye. Aferin. Çok güzel. Aferin. Aferin sana.
Maşallah.
Takla dönmedi ama gitti yani. iki takla döndü. Ama güzel gitti arkadaşlar. Bugün yine planlarımız var arkadaşlar. Bugün yine önce şuraları toparlayacağız. Ondan sonra şu padokların orada az bir işimiz kaldı. Üstlerini ve toparlayacağız. Biraz da boya işim var. Onları yapacağım. Ondan sonra yine bütün operasyonlarımız kaldığı yerden devam edecek. Cutlarımız paramparça arkadaşlar. Her yer her yerde. Dün aşırı rüzgar vardı. Çok aşırı. Yani ağaçların dalları mallar hep kırılmış bahçenin içine. Antalya bizi vallahi bu sene burası, özellikle burası çok kötü rüzgar alıyor. Açık arazi olduğu için rüzgarı durdurmak mümkün değil arkadaşlar. Yani rüzgarı durdurmak mümkün değil. Şu kuşun seferlerini çekeyim biraz da size.
Daha yer yapmadı. İlk kez tek attım bugün sizler için. Bugün cumartesi arkadaşlar günlerden. Günlerden cumartesi boz takkalı yavrumuzu, çalışma yavrumuzu ilk kez teke attım. Şöyle birkaç seferinde sizlere çekmeye çalışıyorum. Daha yer yapmadı. Hayvan aptal daha, yani yavru aptalı. Ama inşallah güzel şeyler yapacak. Tahminim onu gösteriyor. Yani ile gidişat onu gösteriyor. Daha bakın yani ne yapacağına kararsız. Kararsız deniyor. Bakın burada oynadı. 3 4 Eşek sıpası, aferin. Görüyorsunuz 4 takla güzel de uzuyor. Daha da yapacak. Biraz güçlenmesi lazım. Daha da güçlenmesi lazım hatta. Şu an yüzde, yani 10 üzerinden puan verirsek şu an 10 üzerinden 3. Öyle diyelim. Ufak bir yavrumuz. Ufak bir yavrumuz arkadaşlar. 11. ay doğumlu. Yok pardon 11. ay değil. Tövbe. 2,5-3 ay oluyor herhalde. Evet 10. ay falan. 10. ay. 10. ay arkadaşlar. Yani 3 aylık bir yavru daha, 3,5 aylık. Bir ayda söktü zaten, yani bu aşamaya bir aydır kovalıyorum yaklaşık. Bir ayda bu aşamaya geldi. Günde 2 kere 3 kere uçurduk. Fena değil, güzel olacak gibi. Yerini yaparsa. Şu an altına kuş sermiyorum daha arkadaşlar. Çünkü daha güçlenmedi iyice. İyice bir güçlenmesi lazım. Altına kuş serdiğimiz zaman güçlenir. Yerinde yaparsa güzel randımanla oynayacak inşallah. Şu anda bile kızmış yani, bu ufacık haline göre kızmış gene. Şap şap yapıyor havada, kanat dövüyor. Aferin 2 3 4. Aferin maşallah sana. Maşallah. Gene girdi, kaçırdım. Güzel girdi bu sefer. Ay maşallah sana. Ay maşallah sana. Güzel girdi arkadaşlar. Evet. Güzel, başarılı. Aferin, güzel girdi gene.
Aferin, 5 takla yaklaşık arkadaşlar bir 30 metre yaptı. Ali Rıza oradan hareket yapıyor. Ali Rıza ne yaptın sen hareket? Başarılı. <laughs> Başarılı dedi. Şimdi altında kuş olmadığı için arkadaşlar bir de yavru da yerini tam yapması lazım. Yani aklınız olsun. Kuş iyice bir yer belirlemesi lazım kendine. O yüzden fazla rahatsız edecek, kafasını kurcalayacak şeylerde bu hareketlerde bulunmayacaksınız. Kendi haline bırakacaksınız. O kendine bir güzergah çizecek. Güzergahından yerine inecek. Bakın aferin. Kanat hareketlerine de başladı bakın. Görüyor musunuz? Yani yavaştan özgüveni kendine gelecek. Havaya hakimiyeti gelecek. Yani gezmeye başlayacak. Dinlendirecek kendini. Kanat hareketlerine daha da bir şey yapacak. Özen gösterecek. Uçum tertibatını ona göre ayarlayacak. Kendini dinlendirecek yani havada. Aferin. Şimdi bunun altına iki tane kuş koyarsak ezmiş oluruz arkadaşlar. Ezmeyeceğiz. Biraz nefeslenecek. Yavaş yavaş. Bakın geldi gene. Aferin. Çok güzel girdi. 1 2 3. Aferin. 3 takla. Yine 25 metre falan yürüdü. Maşallah. Beklediğimiz şeyler bunlar. Şimdi arkadaşlar yani biz hani eşleme yaparken en çok dikkat edilmesi gereken şeyleri bahsetmiştim. Daha önceki videomda da söylüyorum. Hani dinleyenleriniz var, bilenleriniz var ama hani bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Kuşu havada eşleyeceksiniz arkadaşlar. Yani renk önemli değil. Mavi ile kırmızı olabilir, sarı ile yeşil olabilir. İşte ne olursa olsun önemli değil. Oyun kuşunda renk aranmaz, tip aranmaz. Tip şöyle aranır arkadaşlar. Fiziğini birbirine göre denklemen lazım. Yani iki ağır iri kuşu, sallı kuşu birbirine vurursan olmaz. Mutlaka bir yerde hata yapar, şişer. O yüzden dişileri genelde minyon seçin, bol taklalı seçin. Erkekleri uzun fişek tutan güçlü kuşlardan seçin ki birbirlerine bir şey katabilsinler arkadaşlar. Bakın orada çatının orada patladı. İster istemez biraz heyecan da yapıyor. Şimdi Durmuş'un kuşlar da açık arkada gene. Patır putur orada uçuyorlar. Bakın aferin, çok güzel. Çok güzel. Ay canını yiyeyim senin. Çok güzel, gördünüz mü hareket arkadaşlar?
Aferin. Bir anda nasıl harekete geçti gördünüz mü, dağıldı. Yani bu güzel. Gezmeye de başladı. Gezmeye başladı bakın, açılmaya başladı artık yavaş yavaş. Şimdi onu da öğreniyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın açıldı gidiyor. Dolaşıyor. Kendini dinlendiriyor yani. Anladı. Ben diyor çok gelirsem yoruluyorum diyor. Bir gezeyim geleyim diyor. Aferin. Kanat hareketleri falan güzel arkadaşlar. Bakın. Hedefine alçalırken kanatlarını kısması. Bakın kızmış, kanat dövüyor. Bakın birden de dalabiliyor. Eşek sıpasına bakın nasıl dalıyor birden. Tam girmedi ama girecek şimdi. Bakın bu turda girecek, sıkıştırdı bak. Yerde yapamadığı için şu anda bocaladı bakın. Dönemiyor. Bir türlü bahçenin içine kafayı sokamıyor. Kafayı sokarsa oynayacak çünkü. Aferin. Aferin. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu kuşu iyice izleyeceğiz. Bu kuşta aldığımız sonuca göre anne babaya ya devam edeceğiz ya da anne babayı yine ayırıp başka kuşla çalışacağız. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin maşallah. Yoruldu arkadaşlar kuş. İnecek şimdi büyük ihtimal. İnmeye zorluyor. Yaklaşık 30-35 dakikadır uçuyor. 30-35 dakika oldu. Şimdi biz buna hedef eğitimi verdik arkadaşlar. Bahçeye iniyor. Fakat ne yapacağız? Şimdi mesela bu kuş yorulma sinyalleri verdi ya arkadaşlar. Şimdi gideceğim ben iki tane kuş, çırpınmayacak iki tane kuşu hedefe bırakacağım. Hedefte biraz da yem atacağım. Onlar yemini yerken bu da tam hedefine iniş yapmış olacak. Yani hedef hakimiyetin inişini ona göre ayarlayacak. Aferin sana çocuğum. Aferin. Bir de oynayaydın. Çok güzel olacaktı o hareketinden sonra. Es yapmasaydın. Ama daha küçük. Aferin sana.
Dön. Aferin sana maşallah. Çok güzel. Ali Rıza oradan oluyor oluyor çok güzel diyor. Kızmış iyice bu da eşek. Ufacık kuş kızıyor arkadaşlar. İşte bu da iklimlerden. Dün hava nasıldı? Bakın bugün dal kıpırdamıyor. Gerçi akşamüstü gene fırtına başlayacakmış. Yani öyle diye bir duyum aldık. AFAD uyarı yapıyor gene. Fırtınaya karşı önlem alın diyor. Aferin çocuğuma. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Dört takla yine yürüdü. Ben iki tane şöyle kuş koyacağım arkadaşlar. Altına. O hedefine iniş yapsın diye. Çünkü hayvan yorulduğu zaman insan hayvanlar arkadaşlar, bu tarz kuşlar, yeni başlayan kuşlar yorulduğu zaman başka yere zorlayabilir. Ha, ineceğinden değil. Zorlayabilir başka yere. Ay, arkamı döndüm gene oynadı arkadaşlar. Aferin, güzel de metraj yaptı gene. Hay maşallah sana. Hay maşallah sana. İki tane kuş bıraktım arkadaşlar hedefe şu anda. Şu anda hedefte iki tane kuşumuz var. Yani altına iki tane kuş koyduk. Bakalım onları görünce hırslanacak mı? Ne yapacak? Şu an geziyor. Şu an kartal geldi arkadaşlar. Bakın. Kartal mı artık doğan mı neyse bakın. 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 Alçak da geziyor şu an. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Bak. Yerdeki kuşları ürküttü. Kargalar da hemen direkt şeye geçtiler. Teyakküze geçtiler. Aferin kargalara. Bak.
National Geographic. Bizim kuş da burada. Nitro'ya taktı. Radarcının kuşlar da kalktı. Aferin benim çocuğuma. Aferin benim çocuğuma. Aferin benim çocuğuma. Çok güzel iniş yapıyor. İş yapıyor. Bakın kızmış, kanat dövüyor eşek sıpası. Aferin sana. Aferin sana. Çevir. Aferin sana eşeğoğlu eşek. Girecek gene arkadaşlar. Ya inecek, inmeye geliyor. Aferin sana. Hadi bakayım göreyim nasıl ineceğim. Bir göster Hüseyin amcana. Hadi babacığına bir göster bakayım. Aferin sana. Ne güzel giriyorsun ya. Aferin sana maşallah. Arkadaşlar video biraz uzun oluyor. Durdurmuyorum ama hani kuşun gezdiğini falan da görün diye. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana lan eşek sıpası. Helal sana yedirdin ya. Maşallah. Maşallah. İnecek herhalde arkadaşlar. Maşallah. Maşallah sana. Aferin sana. İnişini de çekelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir iniş sergileyecek bize. Aferin sana. Hadi bakalım. Bakın oraya doğru yeltendi. Ağacın oraya. Oradan alçaldı. Bakın. Heh. Aferin.
Aferin sana, kuşların da yanına indi maşallah. Hemen şöyle gidelim. Evet, aşırı derece yoruldu arkadaşlar yavrumuz. Bakın ağzını açmış bir karış. Şöyle göstereyim size. Bakın ağzını açmış çünkü iyice yoruldu. Aferin çocuğuma benim. Aferin benim çocuğuma. Aferin maşallah. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Eğer abone değilsek abone olalım lütfen. Abone isek beğeni ve like'ları, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Allah herkesin emeklerini boşa çıkarmasın. Karşılığını versin inşallah.